İntikam için yanıp tutuşuyorsa, bu yalan kontrol edilemeyen bir
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Call of Duty üçün serisiyle devam ediyoruz.
yoluna çıkan her şeyi yıkıp
Bu Birleşik Devletlere
Ee, Sibirya'ya gidecektik başkanın kızını kurtarmaya.
düşmanlarımız tek başlarına tarihin akışını değiştireceklerine inanıyor.
Gide, önceki bölüm kurtaramadık.
Ancak hepsi tek bir adamın iradesine bağlı.
Bakalım bu sefer kurtarabilecek miyiz? yüzde ellisini oynamışık. Ee, on dört Mayıs olmadı.
Price, kızı kaybettik.
yirmi sekiz Mayıs.
Anlaşılan helikopter onu Sibirya'daki bir elmas madenine götürdü. Başkan fırlatma kodlarını vermeden ve Makarov Avrupa'yı bir cam gibi parçalamadan elimizde tek bir şans olacak.
AK Parti ve Sayın Cumhurbaşkanımızı tebrik ediyorum. Ve bir Galatasaraylı olarak
Yere değer değmez aşağısı epey hareketli olacak.
Galatasaray'ın şampiyonluğunu da kutluyorum.
Neyse ki sen uyum sağlarsın ihtiyar. Siz Yankiler biliyorum ki tüm övgüyü alacaksınız.
Umarım ülke daha iyi, iyi yerlere gelir.
Almadan etrafı meşgul olacağız.
Hayal kırıklığına uğramayız.
Tamam, atışlarınıza dikkat edin beyler. Kimse ölü bir rehine istemez.
Söylenecek çok şeyler var da söyleyemiyoruz maalesef.
Herkes düşman. Yalan da değil.
Biz oyunumuza bakalım. Tabi sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda yazın arkadaşlar. Videomuzu beğeniyorsanız beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın yeter arkadaşlar. Bu bayağı çok olacak.
Hazır mıyız? Sakin ol Grange. Silahlarınızı doldurun.
Sakinim dostum. Ben sakin ol diyorum ama ben sakinim.
Hazır olun.
Hazırız. Kaptan. Prime.
Şimdi. Temas saat on iki yönünde.
on iki yönünde. Ha, yapma abiciğim, yapma ya. Halada niye sıktın sen şimdi kaptan ya? Çabuk. Ya arkadaş. Bir işimiz de sağlam olsun ya.
Durum nedir? Ben iyiyim. Temiz. Dikkat edin.
Hadi hadi çabuk. Ya. Ya. Ya arkadaş el bombası, el bombası geldi ya. Arkadaş nasıl girdirdiniz siz ona ya?
Durum nedir? Ben iyiyim. Temiz. Dikkat edin.
Hadi hadi çabuk geçir. Çabuk, el bombası atacak şimdi.
Balkonda var. Temiz.
Truck, solu temizleyin. Geri kalanlar benimlesiniz.
Hadi hadi çabuk. Üste. Lan bizim adamlarmış ya. Nereden gidiyoruz? Kaptan Prime. Hadi Prime, hadi hadi hadi. Ya Prime burada gideceksek hadi göster. La biz nereye geldik ya?
Hedefler saat on iki yönünde. Yukarıda. Görüyorum.
Görüyorum da ben göremiyorum. Lan ip, ipine iniyorlar lan. Çabuk roket atıyorlar, roket atıyorlar. Abicim bak ben yaralanıyorum. Siz hala neyin peşindesiniz siz ya? Hadi. Hadi kaptan hadi. İlerlemeye devam. Ayağa kalkıyor.
Temiz.
Temiz tabi temiz. Ben temizledim hepsini.
Tamamdır.
Şu kapıyı bir açın hele ya. dört yüz yirmi tane mermimiz var daha. Kes dostum kes. Abi önümde geç, geçseniz var ya. Hadi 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 hadi.
Sakın durmayın, hadi.
Hadi bir sefere kızı kurtarmamız lazım. Kaptan. Kaptan el bombası.
Buradan çıkmak için başka bir yola ihtiyacımız olacak.
Soldaki merdivenlerin boşluğunda gidelim.
Nerede? Çabuk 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 çabuk.
Temiz. Hadi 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 hadi. Kaptan şurayı aç.
Overlord, ben Sandman. Maden ocağındayız. Hava desteğine ihtiyacımız olacak.
Olumlu Sandman, sizin için bir Predatör gönderiyorum.
Yetişmeye çalışıyorum.
Ateş, ateş, ateş!
Aşağı inmem lazım.
Trabzanlardan atlayın. Kımıldayın.
Atladım hadi.
Viper dört, birlikleri aldık.
Viper altı, takımlar aşağıda. Savunma düzenine geçiyorum.
Hadi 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 hadi. Savunma savunma hadi.
U A V tam dolu, A G M'ler ile istasyonda saldırıya hazır.
Viper dört, inşa bölgesindeki hedefleri alıyorum.
Hadi gidiyoruz hadi hadi hadi. Lan bunlar. Aha. Kaç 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 kaç. El bombası. Kaptan sen arkadan vuruyor. Hiç sen aldırış etmiyorsun ya.
Şantiye bölgesine atlayın. Orada daha fazla siper var.
Tek kaldım tek kaldım. Destek.
Yolda araçlar var. Saldırıya geçiyorum. Tamamdır.
Hadi hadi hadi. Hadi kaptan hadi.
Viper altı şantiye bölgesine ilerliyoruz. Ateşinize dikkat edin.
Anlaşıldı sıfır bir. Bir sonraki bölgeye geçiyoruz.
Abi işlerine dalmışım ya. Oo. Hadi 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 hadi.
Overlord, karadan havaya roket insansız uçağımızı indirdi.
Baba hemen içeri girmem lazım.
Madene girecek farklı bir yol gerekiyor.
Oraya daha ağır ateş gücü olmadan inemeyiz.
Abi bu ne ya? Abo geç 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 geç.
Anlaşıldı Sandman. Odin altı görev için gerekli yükün gönderileceği koordinatlar yedi dokuz dört dört.
Bir saniye bir saniye bir saniye. Can can bas basmam lazım, dur.
Herkes beklemede kalsın.
Abi bura ne böyle? Kaptan geç kaptan. Abi şunu önce şunu bir a of Allah'ını seveyim.
İçeriye şimdi!
Kaptan üst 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 üst. Hadi şş. Sen ne yapıyorsun orada?
Overlord içerideyiz. Hedefe şimdi yaklaşıyoruz.
Hiçbirinizi sağa bırakmayacağım dedim, dedim tamam. Makarov'un adamları sizi. Pis köpekler.
Yuri, kapının icabına bak.
Hemen.
Bekle. İşte başkanın kızı.
Başkanın kızı burada da.
Metal sıfır bir durumunuz nedir? Başkanı kurtardınız mı?
Başkanın kızını kurtardık.
Olumsuz Overlord ama kız bizde.
Tahliye için bir takım yollayacağız. Başkanı aramaya devam edin.
Tamam. Hadi hadi.
Kız bir şey söylemeye çalışıyor.
Ya hele bir geç canım geç. Ben sağlık çalışanıyım. Hele geç, ben doktor sayılırım. Bir bakayım neyi var.
Gideceğimiz yer de orası. Hadi.
Ağır yaralı. Hadi yürü. Başkanı kurtaralım. Hadi başkan nerede?
Asma yoldalar. İşte orada, onu gördüm. O zaman geç kalmadık. Bastırmaya devam edin.
Hadi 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 daha hızlı. Hadi hadi siper al.
Kancaları bağlayın.
Ne kancası ya, ne kancası ya. Kafana sıkacağım senin var ya. Dostum bir geç bir geç. Şimdi başkanı da kaçıracaklar ya.
Zaman kaybetmeyi kes. Kancayı tak.
Hadi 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 hadi. üç, iki, bir. Go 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 go.
İşte oradalar. İşte orada, orada.
Şu roketçiyi vurun, roketçiyi vurun.
Yapma ya, yapma ya. Hedef kırk metre. Ya dönemedim ki. Böyle, böyle bir bir şey yok ya. Hadi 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 çabuk. Ya, ya ekip çalışması yok ki arkadaş ya. Abi sen nasıl ölmezsin ya? Çabuk ya, çabuk. Hadi kapıyı patladın, hadi kapıyı patladın.
Temiz!
Ne temizi ya, ne temizi ya.
Bu güçlendirilmiş çelik. Bunu geçemeyiz. Başka parlak fikri olan? Benim var. Yukarıdan tepesine. Beni takip edin.
Hadi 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 hadi. Niye flash attık biz ya? Lan ne yapıyor?
Hadi bu taraftan.
Başkanı da kurtardık.
Başkan güvende.
Tamam, başkan güvende, başkanı aldık.
Takımını Rus başkanı almak için topla.
O iyi. Kızın hayatta.
Tamam.
İlerle, ilerle!
Overlord burası her an çökebilir.
Çabuk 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 çabuk.
Kuşların gelip bizi alması gerek.
Anlaşıldı, Hammer bir yolda, tahmini otuz saniye bekleyin.
Pozisyonunuzu koruyun. Tahliye ekibi otuz saniye içinde burada.
Hadi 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 otuz saniyede bu işi hallediyoruz hadi.
Bu tarafa gel.
A abi bak. Abi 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 abi. Ya abi diyorum abi abi. Biz başkanı kurtarmıştık. Niye kaydedilmedi bu ya?
Buralara patlayıcı yerleştirin. Buraya ve buraya.
Hadi bakayım.
Overlord tam bala. Başkan güvende.
Hadi.
Anlaşıldı. Takımını Rus başkanı almak için topla.
O iyi. Kızın hayatta. Bu da ne? İlerle, ilerle!
Hadi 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 hadi.
Burası her an çökebilir. Kuşların gelip bizi alması gerek.
Anlaşıldı, Hammer bir yolda. Tahmini otuz saniye bekleyin.
Pozisyonunuzu koruyun. Tahliye ekibi otuz saniye içinde
Ya ben şarjörü yeni değiştirdiydim.
Daha fazla kötü adam geliyor. Sol yana dikkat!
Bura bende.
Hammer bir bizi kurtaracak mısınız ya da ne sikim yiyeceksiniz?
Kurtaracaklar, kurtaracaklar. Sabret. El bombası. Abicim şuradan geliyorlar ya.
Yuri bu tarafa gel.
Kulağa güzel geliyor altı bir.
Geliyorum dostum, geliyorum.
Pekala gidelim hadi.
Nereye gidiyorsun?
Yanındayım. Bir saniye arkadaşlar.
Yuri!
Efendim. Aleyküm selam. Vallahi YouTube'a video çekiyordum ortak ya.
Başkan güvende.
Hedef bilgisayarda ya.
Price gitmen gerek. Başkanın çıktığından emin ol.
Ee, bir beş dakika sürer.
Bunu aklından bile geçirme dostum. Bu işte beraberiz.
Adam roket!
Oyuna gireceğim. beş dakika sonra girerim.
Price sağ tarafı kolla.
Arkamda olsan iyi edersin.
E tamam sen bir el at ben geleyim. Tamam hadi görüşürüz. Lan sizin hepinizi öldüreceğim lan. Telefon geldi kusura bakmayın arkadaşlar. P U B G'ye çağırıyor arkadaşlar.
Ya bir önümde geçseniz var ya, ben bunların hepsini temizlerim ya. Hadi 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 hadi. Kayıp vermememiz lazım. Hadi hadi. Hadi çabuk. Hadi. Başkanı kurtarmamız lazım. Hadi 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 hadi. Oğlum gelin hadi.
Sandman gitme zamanı hadi.
Siz gidin, çabuk gidin buradan.
Lan. Hayır hayır, seni bırakmayız.
Hayır! Bizi oraya geri indir.
Lan. Lan indir ora bizi lan. İndir oğlum lan. Lan korkanın çocuğu olmaz derler oğlum.
Sandman duyuyor musun? Sandman cevap ver. Sandman beni duyuyor musun?
Arkadaşlarımız öldü ya.
Sandman hala orada mısın?
Rusya ile Birleşik Devletler arasındaki barış görüşmelerinin başladığı onaylandı. Diğer alınan bilgilere göre aşırı milliyetçi lider Vladimir Makarov hala kaçak.
Rus Başbakanı barış toplantısı için Hamburg'a hiç ulaşmadı. Nerede olduğu bilinmiyor. Kimse bunun barış müzakereleri için ne anlama geleceğinden emin değil.
Bu tarihi günde iki büyük ulusun temsilcileri arkanda birleşmiş şekilde
Savaşta bir sadelik vardır. Tek sır saldırmaktır. Buna cüret edersen dünya teslim olur. Tarihin akışını değiştirecek olanın tek bir adamın iradesine bağlı olduğunu ne çabuk unuttular.
Barış ve özgürlükten başka bir şeye dayanamaz.
Kim o?
Mahkum altı iki yedi. Senin için geliyorum Makarov.
Duymadın mı Price? Savaşın bittiğini söylüyorlar.
Benim savaşım seninle bitecek.
Tıpkı Yüzbaşı McTavish'in sonu gibi mi? Söylesene Price. Onun ölmesi ne kadar vakit almıştı? Dünyanı tek tek başına yıktım. Seni bulmam ise an meselesi.
Uzaklara bakmana gerek kalmayacak.
Bekle Makarov. Biz geliyoruz.
Bu zırhların bizi koruyacağından emin misin?
Bize zaman kazandıracaktır. Nikolay, sistemlerine sızabildin mi?
Üstünde çalışıyorum. Arapçam biraz paslanmış.
Toz duman.
Güvenlik sistemlerine bağlandım. Makarov en üst kattaki avluda.
Buraya kadar. Makarov buradan canlı çıkmayacak.
Gel bölüm Makarov'u yok etmek için o piçi öldür.
Hazır ol.
Makarov'u öldüreceğiz arkadaşlar. Gel bölüm.
İçin.
Hadi. Buluşmak üzere. Hoşça kalın. Gene şuradan bir şov yapayım.
Dikkatlerini çektik. Karşılık verecek ikinci dalga her an gelebilir.
Şöyle. Diğer bölüm buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. P U B G oynayacağız biz biraz.